CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun gündeminde 17 Aralık'taki İstanbul'da yapılan operasyonla yolsuzluk konuları vardı. Kılıçdaroğlu, millete efelik yapanların yüzlerindeki maskenin düştüğünü söyledi.
Daha düne kadar yolsuzluklarla mücadele yapıyoruz, yetimin hakkını koruyoruz diyen insanların aslında yolsuzluk batağında olduğunu görüyoruz. Siz hiç Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir başbakanın bir ayakkabı kutusundan korktuğunu duydunuz mu? Bir kadın, yürekli bir kadın. Zaten en büyük güvencemiz de kadınlar, onu da söyleyeyim. Bir kadın başbakana boş ayakkabı kutusunu gösteriyor. Vay sen misin gösteren? Ya ayakkabı kutusundan niye korkuyorsun sen? Nedir bu telaşın senin?
Genel Başkan sözlerine şöyle devam etti.
Bir ayakkabı çetesi olduğu kesin. Ayakkabı kutusu çetesi olduğu kesin. İyi de o nereden çıktı? Senin atadığın banka genel müdürünün evinden çıkmadı mı? İçinden 4,5 milyon dolar para çıkmadı mı? Bakanların çocuklarının yatak odalarında 7 tane kasa çıkmadı mı? Para sayma makineleri çıkmadı mı? Çete var diyor. Ya çete varsa söyledim, yine söylüyorum. Toplarsın Bakanlar Kurulu'nu, çeteyi görürsün orada.
Kılıçdaroğlu ülkeyi 11 yıldır çetenin yönettiğini de ileri sürdü.
4 bakan istifa etmiş bakın. 4 bakan görevden alınmış, istifa etmiş. Bir bakan da diyor ki ben niye istifa edeyim diyor ya. Sen söyledin, ben de yaptım. Asıl istifa etmesi gereken sensin diyor. Yani çete reisini tanımlıyor o. Kim söylüyor bunu? Kendi bakanı söylüyor. Şimdi çıkmış meydana, meydan meydan geziyor. Devlette çete var. Efendim biz çetelerin oyununa geldik. Demek ki 11 yıldır bu ülkeyi çeteler yönetiyor, senin haberin yok. Ya sen ne biçim başbakansın?